Dostlar merhaba. Bu sefer biraz kendimi çekeyim dedim. Hep yol çekiyorum. Hem biraz da beni görmüş olun. Daha da tanışmamız pekişsin. Bir sesten ibaret olmayayım, görüntüm de olsun. Biraz da. Şimdi araç videosu çekemedim. İşlerden dolayı yoğunluk var. Anca işte böyle yolda bazen boşluğum olduğu zaman böyle küçük videolar çekmeye çalışıyorum. Şu video, şu konulardan girelim istedim. Motivasyon konusu. Yani bu hayat yolculuğunda belirli bir boyuta gelmek için, belirli bir konuma gelmek için en temel gerekli olan şey motivasyon konusu. Bunun Türkçesi de inanmak. Yani bir hedefi koyup o hedefi yapabileceğine inanmak. Motivasyonun anlamı bu. Benim anladığım kadarıyla. Yıllardır da uygulamaya çalıştığım kadarıyla. Şimdi tabii bu iş biraz zor. Nasıl söyleyeyim? Tek başına düşünerek falan zor oluyor, olmuyor. Ne yapman lazım? İşte o meşhur söz çıkıyor. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyle. Yani senin hedeflediğin dünya içindeki insanlarla diyaloğun olması lazım. Onlara bakman, onları görmen lazım. Geçen de konuştuğumuz gibi yani. Bir şeyi görmeden hayatında kolay kolay tatbik edemezsin. Ailenden görmüş olman lazım, arkadaş ortamından görmüş olman lazım. Yani bu tarz böyle oluyor. Yani bu motivasyon konusunda iki temel konu var. Bir, sen yola çık. Yani bir hedef koy. Bunun için geçen dediğim gibi hani tavşan gibi olamasa da kaplumbağa gibi yavaş yavaş ilerlemeye çalış. Bunların daha açılımları var bu ilerlemenin de. Onları daha sonra anlatırım. Sen yola çık, kervan yolda düzülür derler. Sen çık yola, bir hedef, bir hayalin, bir planın olsun.
Sen yolda bulursun. Mesela ben bu işi hiç düşünmemiştim. Aklıma gelmemişti mesela bu frigo işi. Normal kamyonculuk, nakliye işi. Bu tarz işlerde görmüştüm ben bizim dayımgillerde, büyük babamgillerde. Ama hani frigo işi yoktu. Ama ben bir yola çıktım. Yolda bazı durumlar, bazı insanlar, bazı zamanlar denk geldi. Oralardan işte ben de acaba olabilir mi falan filan diye düşünerek bir şekilde bir yerlere gelmeye çalıştım. İkincisi aslında bu bir olması lazım da neyse önemli değil. Bu iki tane konudan biri. Allah, bir söz var. Allah nasip etmeyeceği şeyi hayalini kurdurmazmış. Abi bu %100 ne kadar doğrudur değildir bilmiyorum ama biraz biraz doğruymuş gibi <laughs> gelmeye başladı bu söz, sanki böyle halk arasında geçen bir özlü söz gibi geliyordu bana. Yani ben yıllar öncesinde hep böyle aklımın ucundan geçerdi ya işte bir kamyonum olur mu bir gün. İşte bizim bir tane Fatih'imiz var, 93 yılında aldık. Ben o zaman 5 yaşındaydım. Yani ondan öyle bir heves var ki bende yani. Ya olur mu acaba falan filan. Ben hep böyle içimde, aklımda, fikirlerimin ucunda her zaman oldu. Ama bakarsan 13 sene çalıştım kurumsal firmada. O hayalimle alakası yoktu yani. Bağdaşmıyordu yani. Nasıl diyeyim? Elektrik teknikerisin, elektrik santralini çalışıyorsun. Sen nasıl kamyoncu olacaksın? Yani orada bir kamyon yok. Kamyon bulman lazım yani. Orada çalışman, o hayalini yapman. Ha öyle olmadı. Biz o yoldan gittik. Zeminimizi yaptık. Maddi olarak kendimizi hazırladık. Sonrasında kamyon aldık. Kendi işimizi kurduk gibi. Yani bir yerde bağlaman lazım. Bağlamak istersen. Bağlamak istemezsen işte hani bazı insanlar şey diyebilir size. Ya işte gül gibi işim vardı, ne gerek vardı, bıraktım bozdun. Ya kardeşim sen benim aklımdaki hayalimdeki planı bilmiyorsun. Ben sana anlatmadım. Yani bir ikincisi o iş sana karşıdan gül gibi geliyor. Yani gel bir de bana sor yani. Tamam şu anki işe göre belki biraz rahat da. Yani sen gel bana sor. Belki sana gül gibi, bana gül gibi değil. Ya hayatta böyle her şey. Yani ona göre güzel olan bana göre güzel değil. Ona göre zor olan belki bana göre zor değil, bana kolay gibi yani. Kişiye göre, neye göre, kime göre. O yüzden böyle diyenlere çok kulak asmayın. Siz hedefinizde, planınızda ilerlemeye çalışın.
Siz eğer o ilerlediğiniz planda ileride bu planınızı büyütüp hayalinizi genişletip farklı boyutlara taşıdığınız zaman size onları diyen kişiler, aa ya bak biz onun böyle sadece böyle olacağını zannediyorduk ama o bak başka bir şey yaptı deyip hayret edecekler. Yani böyle bakacaklar yani, hani bakarlar. Sadece insanlar yorum yaparlar. Yani her yorumuna dikkat almaya gerek yok. Yani çok değer verdiğin insanlar vardır. Mantıken, aklen şey, hani senin yoluna uygun konumlarda konuşacak insanlar vardır. Onların fikirlerine değer ver. Ama öteki gibi normal yorum yapanlara hı hı, tamam evet demek yeterli, o bile fazla aslında ama diyeceksin, bazen sevdiğin insanlar da diyebiliyor. Geçindireceksin yani. Ne anlayacak ki senin aklındaki, hayalindeki plandan, düşüncenden. Ya insanlar var. Ya bunu anlatmadan geçemeyeceğim ya. Hiç alakası yok ama. Bağlayacağım oraya bak şimdi. Adam var çalışıyor şu an çalıştığım firmanın deposunda. Yaptıkları iş sadece arabadaki boş paletleri indirmek. Yaptıkları iş tek bu. Arabanın geldiğini gördüğünde adamlar kaçıyor, saklanıyor. Niye? Araba senin, yükleme yapman lazım. İçindeki boşları boşaltacak. Oraya indireceksin. Orada indirecek kişi yoksa sen indireceksin. Onun işini sen yapmış olacaksın. O da orada oturmuş olacak. Uyanık. Ama kendini kandırıyor. Dün tek şu kelimeyi söyledim. Bizi saklanmış, sonra çıktı geldi ya işte falan filan. Dedim geç bu ayakları. Bak dedim sana bir şey söyleyeceğim. Benden büyük. En az 10-12 yaş büyük. Dedim ki sen eğer bugün burada küçücük bir palet kaldırıp indirme meselesini, hani senin 5 dakikanı 3 dakikanı alacak bir işten kaçıyorsan, hani maaşı çalıştığın bir işten işini yapmamak için kaçıyorsan, sen ömür boyu bu şekilde yaşamaya mahkumsun. Yani seni bu duruma mahkum eden sensin, kimse değil. Bir söz duymuştum. Yani buradan kimse alınmasın. Ama bu böyle. Dedi ki asgari ücretle çalışıyor olmak aklı başında, hani aklı çalışan bir kişi için zulümdür. Yani kişinin kendini aşağılamasıdır dedi bir adam. Ben böyle kaldım. Gerçekten de doğru. Tamam, bir işe girebilirsin. Asgari ücret çalışıyor olabilirsin ilk başlangıçta. Belki daha aşağı girersin. Ki ben asgari ücretten daha aşağı başladım ilk iş hayatımda. Ama oradan sonra o basamakları çıkmak senin görevin. Seni tutup da kolundan ya gel hadi biz seni şu en tepe basamağa çıkaralım. Sen de şurada masanın başına otur bize emir ver demez.
Demez abi. Bu hayatın kuralı bu. Kimse sana müdürlük teklif etmez sen oradayken. Senin gidip onu alman lazım. Onu yapman, başarman lazım. Kendini ortaya koyman lazım. Kimse bunu anlamıyorsa eğer o bulunduğun ortamda kendini ispatlamaya çalışıyorsun, çabalıyorsun ama bir sonuca varamıyorsan o zaman yerini değiştir. Orada durma, oradan çık abi. Yani senin çıkıyor olman lazım orada. Kendini ispatlayabileceğin. Mehmet abi gidiyor. Kendini hazırlayabileceğin, daha yükseltebileceğin. İş hayatında şöyle bir şey vardır. Yeni başlayanlara tüyo. Bir işte belirli bir süre, hani bir seneden az olmasın. Bir, bir buçuk sene çalışıp iş değiştirdiğin zaman bir sonraki gittiğin yerde bir öncekinden her zaman daha fazla maaşa başlarsın. Yani 3-4 iş değiştirdiğin zaman 5-6 sene içinde, yani o ilk başladığın yerde dursaydın 6 senede alacak olduğun paranın en az 2 katı fazla alırsın iş değiştirdiğin için. Ha, buralarda belge alırsın, sertifika alırsın, kendini geliştirirsin. Bunlar da sana ek olur. Yani maaş olarak, ekonomik olarak ve kendini geliştirmiş olarak daha yukarı çıkarsın. Yani minnet etmezsin. Sen kendini yukarıya çıkaracaksın. Başkası seni çıkarmaz. Yani motivasyondan geldiğimiz konu bu. Yani senin motivasyon istiyorsan sen motivasyon biraz bir yerinin rahatından ödün vereceksin. Orada o an atıyorum palet mi kaldırılması gerekiyor? O paleti kaldıracaksın. Yani atıyorum o an orada yerde bir çuval mı var? Bir şey mi var? Onu kaldıracaksın. Onu yapacaksın. Onu yapmak zorundasın. Kendin için, onun için değil. O iş için değil. Kendin için. Hiç kimse görmese bir gün gören olur. Gören olduğu zaman sen orada keşfedilirsin. Mesela ilk işimde keşfedilmem. Ben o an orada düşük bir maaşla çalışıyordum. Ama kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Affedersin yani eşek gibi yardırıyordu. Bir gün bir firmanın, işte bir baz istasyonu firmasının, bir operatör firmasının mühendisi gelmiş benim oradaki çalıştığım müdürün yanına. Oradan beni çıkıyor sormuş. Ben oraya girdim çıktım, işte bir iş diyaloğu oldu. Oradan o gün çalıştığım maaşın 2 katı fazlasını teklif ettiler bana. Ve araç da verdiler. Ha, iş saatli bir iş değildi. Şey değildi ama ekonomik olarak o an beni çok yükseltecekti. Bir aile düzenim yoktu. Evli değildim, bir şey değildim. Bekardım. Araç da veriyorlardı. Yemek kartı da veriyorlardı. Bunlar çok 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 o gün için benim için çok önemli büyük şeylerdi. Bugün için o durumda olan bir insan için de önemliydi. Yani bugün 11,5 12 liraya asgari ücret. Adam bana 23-24 lira, 25 lira maaş teklif etmişti. Ve ben bunu değerlendirdim. Gittim. İşte o network diyorlar. Yani network'ün genişlet. Ben network'ümü genişlettim. Bir sürü insanla tanıştım. Bir sürü çevrem oldu. İş hayatının farklı dallarında. Ve bunlar bana daha sonra getiri olarak geldi. Orada da gittim, yardırdım. Bir sürü kişiyle tanıştım falan filan. Yani motivasyonun başı sensin abi. Sen önce inanacaksın. Bir, Sen önce aklında kurduğun şeye sen inanacaksın. Anan, baban, kardeşin, arkadaşın değil. Sen inanacaksın. Bakacaksın senin düşündüğün tarzda bir şey yapan birini gördüğün zaman diyeceksin ki bak bu adam buna benzer, benim düşündüğüme benzer bir şey yapmış ve olmuş. Ben de denesem olur mu? Diyeceksin. Ve bunu kendini inandırma süreci var. Ve patlak da girme yani. Patlak girersen hani çatlak çıkarsın yani. Patlak girmeyeceksin. Paldır güldür yapmayacaksın. Yavaş yavaş düşüne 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 kendini hazırlayacaksın hem maddi olarak. Ondan sonra geçeceksin, deneyeceksin. Allah da rızkı veren Allah'tır. Sen çalışacaksın. Bir şekilde sen oradan çıkarsın. Motivasyonun baş kaynağı sensin. Yani seni senden başka kurtaracak hiç kimse yok o hayattan. O hangi hayatsa artık o memnun olmadığın hayat. O hayatta senden başka seni kurtaracak adam yok. Yani geçen videoda da söylediğim gibi ananın, babanın, dayının, bilmem kiminin parası çoksa, sana kurulu bir düzen, hazır bir iş verebiliyorlarsa onlar seni kurtarırlar. O ayrı bir şey. Ama benim dediğim sıfır. Sıfırsın abi. Bir maaş ve sen sıfırsın. Yani çoluklu çocuklu evli insan için bu motivasyon kaynağını zor anlatırım ben yani. Hani o daha zor. O yüzden motivasyon baş kaynağı bu. İki düşünce. Sen önce bir hayal et, düşün, planla, kafanda kurgula. İkincisi sen bir yola çık bakalım. Bir de yatırım. Yani bu ülkede enflasyon var. Al bir tane çikolata koy 5 liraya, öteki ay satarsın 10 liraya. Yani çikolatayı satamazsın ama satabileceğin, değerini kaybetmeyecek bir şey bulman lazım. Yani onu da sen düşün artık. Altın mı dersin, dolar mı dersin, borsaya mı girersin falan. Ben bu tarz şeylerden çok anlamam. Ama yatırım 10 milyar maaş alıyorsan 5 milyarını kenara koyacaksın abi. Starbucks'ta 50 liraya kahveyi içmeyeceksin işte yani. Oradan gidip de 520 ay taksitten iPhone 14 Pro Max almayacaksın abi. Yani alabilirsin, o senin bileceğin iş ama böyle düşüncelerin varsa almayacaksın. Bir gün alacağın zamanlar gelecek. O zamanlar için düşüneceksin. Yani bunun şeyini daha sonra anlatacağım. Video çok uzadı. Yani bu konu bir, inanmak, hayalini kurmak, yola çıkmak. İkincisi de yatırım. Para olmadan hiçbir şey olmuyor. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Bir gün batımı videosu oldu bu.